Bir durun am. Ne oldu oğlum, bir dur lan. Bu ne heyecan, bu ne? Allah Allah. Manyak mıdır nedir bu?
Altında alıştırmaya başlıyor bakalım.
Dayı ne diyorsun?
Jirok, Allah belanı versin çıkarım Discord'dan şimdi konuşmam ha. Oğlum bir dur, odaklanamıyorum ondan ya.
Sen bana burayı salsana ya bacanak.
Tamam, bana kutu lazım. Ciber almıyor.
Derin bir nefes.
Öğrendim öğrendim.
Olmadı ya lan gerçekten.
Bülbül attı.
Taklacı pijigata atıyor ha.
Ben şöyle ortada tutacağım, adam flick shot atacağım şimdi.
A few moments later.
Ne oluyor lan?
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Ananı s**. Ay bu ne biçim bir hero ya? Bunu niye aldırdınız oğlum bana ya?
Kemal bir kameraya salla, kameraya salla.
Elimde şey silah yok. Bu ne gitti lan o?
Aşağı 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 aşağı.
Av başladı. Çok oku.
Oh!
Bana avcı derler.
Bir düşman kaldı.
Yukarıda heaven heaven heaven
Heaven'da heaven'da.
Çöz.
Roll.
Direkt koşuyorum, direkt koşuyorum bak, direkt koşuyorum.
Görüş sağlıyorum. Şansın yok.
Oğlum benim de vurasım geldi lan Cyberus.
Öl, ben şey yapacağım, ulti basacağım.
Oğlum ben herkesi vurdum ben. Ananı avradını öldüm.
Bırakır mısın ya amına koyayım?
Neymiş neymiş?
Enter Fragger'mışım oğlum.
Ace sal, ace sal, ace sal.
Nerede?
Balkoni. Sideline balkoni ya, balkoni, balkoni, balkon. Balkon nere?
Balkon nere amına koyayım?
Ha burada.
Haven haven.
Sol üst. Bamba sağdan geliyor bamba.
Bamba buradan vurayım bamba.
Bela!
Yok mu daha gelen?
Sakin ol, rahatta kal.
Tamam komutanım.
Tamam gösterdim ben sana adamı.
Komutanım smoke attı.
Sniper'la haklı oynuyor.
Ananın götünü s- Ha, şansa bak. Lan siz şunu biliyorsunuz mu? Buraya gel, G'ye bas silahla, üstten geri düşüyor amına koyayım. Oğlum biliyorsunuzdur dedim, biliyorsunuz. <laughs> Hayır atma atma. Dön dön kendi silahını. Geldim, rahatta kal.
Orada adamlar var. Evet.
Temizlendi.
Ay koş koş.
Bizimkiler de şey gibi. <clears throat> Bu ne oluyor benim eğime ya? Bir şeyler normalleşmeye başladı yani böyle şeyler.
Bir düşman kaldı.
Aynen aynen.
Yüzde yirmi vurun beyler, beyler gidin vurun amına koyayım.
Gidiyordum.
Helal.
Çavuş Leylo.
İleriyi tarıyorum.
Ya bu de. Abi <laughs>
Ananı götünü
Geliyor. Kaçın bence.
Mid var bir tane, mid var.
Ulan bakayım orospu çocuğu. Abi anlat o zaman ya.
Şey, ne?
Hayat nasıl gidiyor Şükrü abi, anlat ya.
Abi benim hayat güzel gidiyor. İlk defa arkadaşlarımla oyun oynuyorum falan. İlginç bir ismiş. Normalde hep tek başıma oynuyorum ya.
Kırılmış boğazım bekliyorlar.
Bir taraftan keyifli, bir taraftan da chatle çok ilgilenemediğim için kendi yayınımı yapıyormuş gibi hissetmiyorum.
Abi be.
Genelde ben chat'e durmadan okuyup aradan birini seçip anasını sövüyorum ya, bu oyun çok...
Kırılmış boğazım bekliyorlar.
Kanka ama
Space'e bassana abi drone'dayken. Al çıkardım Space tuşunu, sen de rahat et ben de rahat edeyim. İki saat Space'e bas, Space'e bas. Ne Space'e bas ya? Al Space'e al.
Dikkat.
Çocuğu adam leylek değil, kuş değil. Adam yerde a**ına koyayım. Bir kere havaya kalkıyor, geri iniyor. Sen jeti niye havada arıyorsun ya?
Hacemi.
Hiç adam yokmuş gibi. Adam yokmuş gibi. Dara da da dara da da.
Aha.
Dara da da dara da da.
Götünü sikiyorlar.
Gelin benimle taktik yapacağım. Jet. Şimdi şuraya ee, sen smoke at, ben içeriden shift'le birlikte gidiyorum. Ee, oku atacağım. İyi ben geleyim o zaman. Çubukta kaldı aklım. Ya bunu niye açtım ya? Zıplarken üstte Heaven'da.
Spike yerinde.
Heaven'da hala ses var Heaven'da.
Anne!
Dibine.
Heaven geldi.
Atlasın öyle bakarım.
Aynen atlasın abi. Atlasın tık tık vurun ya. Sakin.
Spotlar.
Atladı.
Ya.
Bir tane daha Raze var.
I love the way you activate your hips and push your ass out. Got a brother wanting it so bad I'm about to pass out. Wanna dig you, and I can't even lie about it, baby. Just alleviate your clothes, I'm the fly about it. Got you at the club, your hips have got me feeling, body talking quick to me, but I can't comprehend the meaning. Now if you wanna roll with me, then here's your chance to an eighty on the freeway. Catch me if you can, forgive me, I'm a rider. Still I'm just a simple man. All I want is money plus the fame. I'm a simple man, Mister International, player with a passport, just like a Latin switch. Get you anything you ask for, either him or me. The champagne, Hennessy, favorite of my homies when we floss on our enemies. Witness as we creep to a low speed, peep what my foes need. Make some O G's for you don't need. Approaching women with a passion, been a long day, but I've been driven by attraction in a strong way. Your body is banging, baby, I love the way you.